Niye? Ne yaşadın? Niye ölmek istiyorsun?
Ne hayat mı görüyoruz?
Mesela yaşadığın en acı şey neydi?
Her şey işten başka bir şey görmüyoruz ki.
İşten başka bir şey.
Yani fırıncıyım.
Ne iş yapıyorsun? Fırıncısın.
O, he, on sekiz saat ayakta duruyoruz.
Bıktın iyice yapmaktan. E bırak işi, başka işe gir.
Başka işe giriyoruz gene aynı. Uzun saat az para.
Hadi ya, memleket neresi?
Vallahi. Suriye.
İyice bıktın ha.
Haydi. Her, her on günde bir yolculuk başka memlekete.
E, ülken e, şu anda savaş durumunda, niye gidip ülkende savaşmayı tercih etmiyorsun?
Kime karşı savaşacağım?
Mesela Amerika'ya karşı savaşabilirsin veya Rusya'ya karşı savaşabilirsin.
Tamam, Amerika'ya karşı savaştım. Beşer gelip bana karşı savaşacak.
O zaman Beşar'a karşı savaşacaksın. Kendi halkını öldüren bir zalime karşı savaşacaksın.
E, tamam. Beş, Beşer'e karşı savaştım. Türkiye gelip bana savaş açacak.
Tamam. Hayır Beşar, şimdi Türkiye zaten Türkiye'nin yanında olursa.
Türkiye Beşer'e açmış zaten.
Tamam.
He, ben Türkiye Beşer'e vursam Rusya gelip beni öldürecek. Yani karışık.
ÖSO ne yapıyor?
He? ÖSO Olsa
ÖSO ne yapıyor? Özgür Suriye Ordusu.
bilmiyorum.
Suriye Milli Ordusu.
Fazla ben anlamıyorum. Siyaset işine fazla girmiyorum.
Hiç düşündün mü? Benim halkım orada ölüyor. Ee, ben burada iş beğenmiyorum.
Ya iş beğenmiyorum değil. Hani ben, benim elimden de gelse ben de gidip savaşırım. Benim arkamdan ailem falan olmasa ben de gidip savaşırım. Hani benim arkamda
Arkanda vatanını bıraktın ama.
vatanımı bırakmadım. Ben elimden olsaydı bırakmazdım.
Ama bıraktın vatanını.
E yok, ben şimdi vatanıma gitsem askerlik yapacaksın.
Şimdi senin ülken işgal altında, savaş durumunda. Amerika orada, Rusya orada, İran orada.
E, orada sadece sa şu
Sen Türkiye'ye geldin. Ee, şu anda Üsküdar sahilde oturuyoruz. Fırında çalışıyorsun.
aynen.
Bu ülkede iş bulamayanlar var. Sen fırını beğenmiyorsun.
Ben beğenmiyorum değil. Hani bıkmışım diyorum.
Tamam, bıktın. Git o zaman Türkiye'den.
Ha yani gideyim. Ha gidiyorum.
Nereye gidiyorsun?
Suriye.
Niye gidiyorsun?
Yeter.
Hani gidemeyecektin, orada sıkıntı vardı.
Gideceğim artık. Yani burada sıkıntı var.
Savaş olmayan bir bölgeye mi gideceksin?
Bilmiyorum, bakacağım.
Niye Türkiye size yardım yapmıyor mu? Gıda yardımı, yol yardımı, yemek yardımı yapmıyor mu?
Şimdi onu bilmiyorum ben ama ben şahsi bir şey almıyorum yani. Hani
E, kira yardımı falan yapmıyor mu Türkiye sana?
ev, ev için mi?
Ev için.
Burada.
Evet.
Yok hani ben öyle bir şey görmedim. Hani başkalarına yapıyor, hani biz muhtaç olmadığımız için şey almıyoruz.
Hiç aileni kaybettiğin oldu mu Suriye'de?
Ha benim babamın akrabaları oldu.
Babanın akrabaları oldu.
Ha yok.
Tanımıyorsun kendilerini. Yani Suriye'de senin gideceğin bölge neresi şu an tam olarak?
Halep.
İdlib mi? Halep mi?
Hı.
Halep'te şu an sıkıntı yok diyorsun.
Bilmiyorum. Day, day, dayılarım orada, onların yanına gideceğim.
Haber almadan gitmezsin. Onlar mı çağırdı seni?
Ha.
Orada ne iş yapacaksın?
Bakacağım, orada bizim dükkanlarımız var.
Dükkanlarınız var.
Ha. Dayılarımın yanında kalacağım.
Dayıların yanında. Daha önce niye yapmadın bunu?
Daha yaşım küçüktü. Daha yeni on sekizi geçtim.
on sekizi geçtin.
Daha yeni.
Yine de o savaşa katılmam diyorsun.
Yok gideceğim, bakacağım ne var ne yok. Nereye katlı.
Anladım. Pekala, teşekkür ederim. Sağ ol. Görüşmek üzere.